İzmir'in Menemen ilçesinde binlerce dönüm tarlada ekili erkenci ıspanağın hasadı başladı. Ispanağın tarlada çıkış fiyatının 4-5 lira olduğu, pazarda ise şu sıralarda 15-20 TL arasında sunulduğu öğrenildi. Üretici Süleyman Aydın, hallerde 4-5 lirada satılıyor fakat pazarda 15-20 liraya görüyoruz. Bunun önüne geçmek lazım diye konuştu.
Fiyatlar zaten başlar başlamaz biraz sıkıntılı oldu. Şu an hallerimizde 4 lira 5 lira giden bir mahsul. Şimdi bu mahsul öteki mahsuller gibi değil. Biraz teferruatlı, işçilik isteyen bir mahsul. Yani öteki mahsulleri direkt kasaya koyun, gönderin. Ama böyle değil. Bunun kazımı ayrı, temizlemesi ayrı. İşçiliği, yıkaması var bunun. Öteki mahsullere göre bir arabayla işi bitiriyorsun. Ama şimdi bu ıspanak mahsulüne göre traktörün ayrı oluyor, işçi araban ayrı oluyor, yüklediğin malı ayrı, ayrı bir araba oluyor. Şimdi piyasaya bakıyoruz 4-5 lira satılıyor mal ama pazarlarımıza bakıyoruz 15 lira, 20 lira. Yani bunun bir önüne geçmeleri lazım. Bir de kuraklık da var. Daha da zorlaştırıyor işlerimizi. Şimdi daha önce de eskilerden dikiyorduk, kazıyorduk. Ertesi gün yani 3-5 gün sonra bir daha dikebiliyorduk. Şimdi mesela dikemiyoruz. Yağmurlar da gözükmüyor. Mahsulümüz de su istiyor. Bazen sulayamıyoruz. Suladık mı da bu sefer bozulmaya bakıyor. Ya bu sene dönüm mesela yani gene bir ton ya erken dikimlerde bir tonu buluyor diyor. Yani erken dikimlerde bir tonu buluyor. Tabii biraz daha havalar soğuk oldu mu pişkinlik daha çok yüksek oluyor. Yani 1,5 ton üzeri oluyor sezonun ortalarında. Ama başlangıçlarda o kadar yüksek alamıyoruz. Buradan toplayıp İzmir hallerimize gönderiyoruz. İstanbul'a gönderiyoruz. Bazen Bursa'dan, Balıkesir'den bir iki şehirlerimizden böyle gelenler oluyor. Pazarcı arkadaşlarımız, onlara dağıtıyoruz.
Süleyman Aydın, işçiler ıspanağı herkesin ailesine, çocuklarına yedirmesi gerektiğini, sağlıklı bir sebze olduğunu söyledi.
Ispanağın tam yenecek hasat zamanı iken bu havanın sıcaklığından dolayı ıspanaklarımız büyümeye başlıyor. Büyüyünce de bu sefer tercih edilmiyor yaptığımız hallerde. O tarlayı sürüveriyoruz diyoruz. Hani şey yapamıyoruz, toplayamıyoruz. Serinde daha iyi oluyor satışlarımız, soğukta daha iyi oluyor. Hani biz istiyoruz hep soğuk, hani kışın sert geçsin. Bu havalar ıspanak havası değil. Ispanak havası yani biraz daha sert olması lazım. Çünkü 2 aylık bir süreyle büyümezken bir ayda büyüyor. O büyüyünce de bize zarar veriyor.
Yomiyelerimiz çok ucuz. Aşı da çok ucuz.
Sabah gelip saat 7'de 8'de eve gidiyoruz. Sırılsıklam eve gidiyoruz. Yağmurda, çamurda çalışıyoruz. Yövmiyelerimiz çok az. Biz yövmiyelerimizin yüksek olmasını istiyoruz. Yıkıyoruz, kamyona yüklüyoruz, İstanbul'a gönderiyoruz. Yağmur, çamur demeden çalışıyoruz.
Çalışıyoruz. Ispanakta herkes çoluk çocuğuna yedirsin. Sağlıklı, iyi bir şey. Herkes yesin. Herkese tavsiye ediyoruz.
Saat 7'de başlıyor. 1'e kadar çalışıyor.